Bir arkadaş bu kadar para harcarsa bu kayınvalide de böyle davranır.
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Nejla okula bakmaya gitti ve özel okulda tek çocuk için sekiz yüz bin T L harcadı ve Nejla çocuğunun yıllık ücretini vermişti ve bu ücret herkesi şok ederken Yeter Hanım ve Aysun adeta çılgına döndü. Çünkü onun sekiz yüz bin T L'sini Halit'in kredi kartından geçmişti ve adeta herkes şok olmuştu. Halit'in bundan haberi yoktu ve Halit gizlice kredi kartını vermiş diye düşündü. Ama Halit'in kredi kartını aldığından haberi bile yoktu ve Necla'nın borcu bir milyon T L'yi buldu ve bu bir milyon T L kredi kartı ödenir mi? Ödenmez arkadaşlar. Yani bunu Halit ödeyemez ve Nejla adeta taksit bile yaptırmamıştı ve bu yüzden şok olacağınız Aysun ve Yeter tarafından suçlama geldi ve Necla'yı adeta üzerine saldırdılar ve bu parayı hemen gidip geri alıyorsun. Ben çocukları özel okula gönderdim ve senin çocukların da özel okula gidecek ve bu özel okul sekiz yüz bin T L olmayacak. elli bin T L'ye özel okullar var. Sen ne yapıyorsun dedi. Bir de bu çocuk lisede bile değil ve ilkokuldaki çocuğa sekiz yüz bin T L verilmez deyince adeta Nejla sinir krizi geçirmişti ve bunu bana Halit söyledi ve Halit özel okula göndermem gerektiğini söyledi ve ben de gittim dedi. Ama Yeter Hanım adeta Halit'e dönüyor ve sen kafayı mı yedin diyordu. sekiz yüz bin T L bir günde harcamış ve diğer günde iki yüz bin T L harcamıştı Nejla ve bu paraya hiç kimse dayanmaz ve ne kadar zengin olursan ol bu parayı hiç kimse kimseye vermez. Siz ne yapıyorsunuz dedi ve bir daha bana anne deme dedi ve orada Halit ağlamaya başladı. Nejla ise suçluluk psikolojisiyle öylece bakıyordu. Aysun ise sadece ve sadece ağlıyor ve abim bu parayı nasıl ödeyecek, sen ne yaptın Nejla diyordu. Ve Doğan ise hiçbir şey söylemeden öylece bakıyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.